Açtım bir tanesini açtım. Günaydın. Valla nasıl çıkıyoruz acaba merak ettim. Gayet güzel.
Sabah
Ne?
Bu hareketi erkekler yapabilir. D J gönder. Ne abi, ağıt mı yakacağız hocam bu saatte ya? Daha canlı.
Evet, günaydın arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün oldukça güzel bir parkurda Trazlı'dan, burası Trazlı Köyü, Balçova'ya ineceğiz. Biraz sonra grubu ikiye bölüyoruz sabah sporundan sonra.
Karım beni terk
Ben B grubunu yürütüyorum. B grubu daha tempolu, daha az durarak ve daha uzun yürüyecek olan grup.
Her tarafa. Müzik kaçtı vallahi. yirmi üç Nisan gösterisi olmaz mı?
Ayaklarınızı açın, eller açık değil.
Senkron diye bir şey yok.
Eller aynı şekilde geniş daire.
Ana.
Gözünüzle takip ediyorsunuz.
Tarzını sevdim bebeğim.
Geniş, geniş, geniş daire. Kaytarma. Ters tarafa. Evet, bu Cahit amca için bu daireden yapıyoruz.
Arkada kimse var mı? Tamam. Patikada bekleyeceklermiş girişte, birazcık kopmayalım.
Ayakkabı?
Ayakkabı kalmamış ya. Teşekkürler, teşekkürler.
Tamam işte bak ne güzel ya.
Çekeceğim diye gene sona kalıyorsun Metin.
Hayır. Çay almadım. Sıcak suyun içine çay almayı unuttum evden çıkarken.
Sıcak su var mı? Sıcak su var. Tamam, bir tane sallama şey yaptım yeter.
Gülümseyelim. Yorulduğumuz belli olmasın.
on dakika yürüme.
Necdet, ben ka- kaç yılda uçma öğrenebilirim?
Gel.
Yürü Allah yürü başka.
Çocuk abi ne kadar
Oğlum böyle
tarihe bile tosuyor, böyle bir tosak adam yok.
Fotoğraf makinesini gözüme getiriyorum değil mi? Tekrar şuradan basmıyorum.
Tarih finaline girdik. Tarihten üçte kaldı, dörtte kaldı.
Kaldı mı? İnanmıyorum.
Okul bitti sadece.
Olsan anlamıyor ki ağzından, dilinden, burnundan.
Vatan taşları.
Sonra bir daha röportaj yapacağız.
Şimdiden katılıyorum. Yarışmacı arkadaşlara başarılar dilerim. Dağ keçisi Yekta.
Ne oldu, bir taneyle çıkamıyorsunuz mu?
Kolay taşınıyor ne olacak?
Ha doğru söylüyorsun. Tabii tek bak.
Nar zamanı ya şimdi. O yüzden. Hayır. Tadına da bakarsın. Donmuş biraz yani.
Onlar benim işim mi?
Şu güzel.
Yani.
Gerisini söylemiyorum.
Söylemedim yani.
Kaç tane oldu ya?
Al şu şu. Yumurtacı, yumurtacı kız.
Çekiyor mu? Bak ya. Armağan baksana.
Ay biberler de varmış.
Soğan da var soğan.
Geçen hafta ben saç... Böreğimden de alın lütfen. Nurhan'ınkinden bir tabii seninkinden aldım.
Senin çantan şu mu?